Grumpy tam hoş geldiniz. Ben Arif. Bugün size beraber Football Manager iki bin yirmi dörtte Sevilla kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu kanalımıza değilseniz hemen aşağıdan abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip paylaşıp da bize destek olabilirsiniz. Gerçek hayatta Almanya'da Bundesliga'da Bayer e, normal bir şekilde gidiyor. Biz de bunu bir önceki sezon değil ikinci bitirmiştik. Ondan önceki sezonda biz de onu gerçek e, oyunda gerçekleştirmiştik. E, gerçek hayatta da eğer normal bitirirlerse biz onlardan önce bu şeyi gerçekleştirmiş olduk. Şimdi bu arada bir gariplik var. Basel'de ilk sezon ikinci olduk, sonra birinci olmuşuz. Burada birinci olduk, ikinci olmuşuz. Yani ikinciden aşağısı kesmiyor bizi zaten. E, bu sezon takımı çok sıkı hazırladım ve şampiyon olacağım de, yani olacaksın diyenler var ama bakalım ne olacak. Hases önemli maç, Barcelona maçı ve Real Madrid maçı. Bu maçları yenmemiz lazım. Yenemezsek şampiyon olamayız. Çünkü geçen sezon e, Bayer Leverkusen'de şampiyon olmamızın en büyük sebebi Dortmund'u da yenemedik, Bayern'i de yenemedik. Yani Bayern Münih'i falan birini yensek şampiyonuz yani. Son iki maçta da gerçi iki puan kayıpları yaşadık. E, birinde Leipzig miydi neydi? Onların liginde bir takım vardı. Unuttum şu an adını. Hatta bir bakalım bir Bundesliga'ya. Aynen Leipzig. Son iki maçımızı şunlara puan kaybederek gittiği için şampiyonluk da gitti. Ve normal bir şekilde şu an Bayern. Evet, Bayern tekrar şeyi almaya başlamış. Geçmiş şampiyonlukları görebiliyor muyuz? Aynen görebiliyormuşuz. Aa. Ha tamam, burası ikincilikmiş. Ne oluyor dedim ben de bir anda. Ee, Bayern aldı. Bayern almaya devam ediyor. Bayern de arkadan bakmaya devam edecek gibi diyeceğim de bu sefer Bayern arkadan bakmayacak gibi. Biz gidince oha Bayern ne olmuş sana? Baba ne oldu sana? Yani öyle bir şey vardı ya. Neyse. Şimdi maça doğru gidelim. Barcelona iki on oranla favori gördüğünüz gibi bakalım Barcelona karşısında kazanabilecek miyiz? Bu arada Xavi Barcelona teknik direktörü olarak devam ediyor. Ansu Fati'ye karşılık siz hangi oyuncuya daha çok güveniyorsunuz diyor. Bilal'i göremedim. Bir de favoritimi göremedim. Ondan da ee, bu oyuncuyu seçeceğim. Tangoy. Bakalım neler olacak. Ee, olumlu bir şekilde. Victor galiba bu maçta sakat mı? Öyle bir şey varsa sıkıntı. Böyle bir şey olamaz ya. En önemli maçta en önemli oyuncumun olmaması çok kötü oldu. Ee, sakatmış. Ala Akbile'ye dönmesi on bir gün sahalardan oynamadığı süre on bir günmüş. Gerçi sahalara döneceği tarih e, Eylül dokuzuncu ay mı oluyordu? Aynen. Eylül'ün yirmi yedisinde. Oğlum bir ay yok ya adam. <laughs> Ya kardeş bu ne ya? Bir forvet aldık. Fişek dedik. Elimize patladı. Dikkat etmek lazım. Şimdi Mire nasıl güveneceğiz? Hiçbir fikrim yok. Barcelona karşısında bakalım neler olacak. Şöyle hoparlörüm sesini kapatayım da sonra mikrofondan bir ses daha gelmesin. Aslan dediğimi diyorum. Aslan dediğini diyorum. Şimdi olumlu bir şekilde sahaya çıkalım. Hadi bakalım başarabilirsiniz çocuklar diyeceğiz. Bakalım başarabilecek miyiz?
İlk atak şansı De Jong. Topu kesti güzel. Mir topu aldı. Ee, hadi bakalım. Şimdi sol kanata doğru Pedrosa. Pedrosa gidiyor oradan. Şimdi sıyrıldı. Top kaybı. Rakipte kaldı. Barcelona bir anda atağa çıktı. Şimdi sağ kanata doğru döndüler. Bakalım bu fırsatı değerlendirebilecekler mi? Yamal. Yamal geldi ve golü attı. Kardeş o atak bizim değilmiş aslında. Barcelona hataymış. Bizi kandırdılar. Önce bizi o tarafa götürdüler. Tekrarını izlemem. İlk yarı bir sıfırlık mağlubiyet var. Ee, yani istatistik olarak iki takımdan neredeyse aynı gidiyor ama kaleyi tutturma konusunda onlar daha iyi. Bakalım ikinci yarı neler olacak. Atak şansı Ansu Fati verdi pasını Yamal ve topu kessek de yine rakipte. Ceza sahasına bakalım girecekler mi? Faul mü oldu? Yamal girdi. Yamal pasını verdi. Çarptı ama hala atak devam ediyor. Hala top onlarda ve kaleyi denediler. Dışarı gitti. Duran top free kick. Hadi bakalım Ocampos free kick'ten atarsın. Ocampos attı mı? Ocampos free kick'ten atar dedim ve free kick'ten attı. Dakikalar altmış beş. Beraberlik geldi. Ocampos'un free kick'ten gol atacağına inandık. Ve direğin içine vurarak topu ağlarla buluşuyor. Kalecinin hiçbir şey, Ter Stegen hiçbir şey yapamıyor. Şimdi pozisyonla başladık. Gol atar atmaz atakla başlıyoruz. Bakalım neler olacak. Şimdi bu fırsatı ki değerlendirebilecek mi Barcelona? Topu alıp biz atsak müthiş olur. Bir anda bir dakikada geri dönüş olur aslında ama şu anlık galiba top orta yuvarlakta dönüyor gibi. Ben de şurada bir pausa yapsam mı diye beklerken Yamal geldi. Ansu Fati kale önünde dışarı kaçırdı. Ansu Fati bak kötüymüş. Aha duran top ortasını yaptı. Kafayı vurdu kaleci. Dışarı çeldi. Korner olabilir. Şimdi Mir'in yerine Edu'yu alsam mı almasam mı kararsız kaldım. İki maçta altı nokta altmış oynamış gerçi. Mir'in de daha hiç golü yok galiba. Aynen. Mir'in de hiç golü yok. Yani yapacak bir şey yok. Oyuncu değişikliklerimizi yaptı. Gördüğünüz gibi yapıyoruz. Zito'yu burada nerede? Neyse aldık işte. Adam'ı Bilal'i. Bilal'i oyundan almak zorunda kaldım. Adam oynamıyor neredeyse. Takım konuşması yapalım ve bakalım. Sadece Marco etkilendi. Eski Galatasaraylı Marco defansa giriyor. doksan artı beşi gösterirken bakalım ne olacak. Alex ceza sahası için Lewandowski atıyor. Adamlar doksanıncı artı yani doksanıncı dakikaya kadar gol atmadılar. İptal olaydı ya. İptal olaydı. İptal oldu. Güzel offside'miş. Lewandowski offside'e yakalanmış. Burada Alex, e, burada Jerko. O adam iyi offside taktiği yapmış ha bizim adam. Adam helal. Kim o, kaç numara, ona bakmak lazım da. Neyse video kayıt tekrarında bakabilirim. Bir puanı kurtardık. Yapacak bir şey yok. Kazanamıyorsan kaybetmeyeceksin. Lewandowski golü sayılmadı. İyi oldu bari. Ocampos maçın adamı oldu. Frikikten tek golümüz frikikten yani sekize üç, altı üç yani X C olarak Lucas Ocampos maçın adamı sahada yok gibi bir şeyiz. Asistan dediğini diyerekten takım komple mutlu Mesut sahadan ayrılıyoruz. Şu anda yirmi puandayız. Real Madrid bu farkı açabilir. Bakalım açabilecek mi?
Atletico Pamplona karşısında iki on oran gözüküyor bu arada. Bu iki on orandan ziyade Atletico Pamplona ligde üçüncü sırada yani. Adamlara bak be. E, Sevilla yenilmezlik rekoruna gidiyormuş. Aslan'ı göndereceğim burada hızlı bir şekilde. Forvetimiz gördüğünüz üzere hala sakat. Şöyle hızlı seçim diyelim. Mir oynayacak ama Mir'e de hiç güvencim yok. Yani şu Royge, Edu'ya şans mı versek arada bir e, düşünmüyorum değil. Yani Mir de bir gün patlayacak ya. Patlaması lazım yoksa bizim elimizde patlayacak Mir. Mir'i mecbur oynatmaktan başka çaremiz yok. Hadi bakalım. Soyunma odası diyelim. Şöyle aslan dediğini diyerekten maça doğru gidelim. Ee, şu anda hemfikir olmak, ne hakkında hemfikir oluyoruz? Ee, şimdi ee, şöyle bir olumlu bir şekilde yazılarla uğraşmayacağım. Sırf e, medyada şeyi düzgün olsun diye. Çünkü yani diğer takımlar buna takıyor e, başvurularda. Başarısız çocuklar diyelim. Drone top. Rakip takım adına bakalım neler olacak. Şimdi atak şansını şöyle sağ kanata açtılar. O içeri doğru pası kalecimiz aldı. Ya bir penaltı incelemesi mi ya? Nere penaltı? Kaleci elini alıyor. Bir penaltı verildi ya saçma bir şekilde. Yani penaltı nasıl oluyor? Kaleci elini alırken penaltı olması bir saçma oldu. Ve o direkte patladı. İşte adalet bu işte kardeş. Şimdi duran toptan güzel kalecimize kadar geldi. Defanstan pasla çıktık. Lumbo sağ kanatta topu kaybediyor. Ne güzel hata geçtik diye pause tuşuna elimi çektim. Evet, şov aldı. Şov. Şov pasını verdi. Mir atıyor. İncelemem var. Zaten tam sevinmedim zaten fark ettiyseniz. Çünkü ee, iptal edildi. Zaten Mir offside. İlk defa gol atıyor Mir. O da offside'e yakalanmasan iyiydi be. Bayağı bir açılmışsın ya. Bayağı bir cidden. Bu arada puan durumunu şöyle göstereyim. Real Madrid sekizde sekiz yaptı. Şu an maçı var mı bilmiyorum ama adamlar namağlup e, seri galibiyetlerle devam ediyor. Bu maçı kazanmamız lazım. Dışarı. Aşağı sıralarda olsaydı bu takımla baksan adamlar üçüncü sıraya gelmiş. Bu sezon tarih yazacaklar anlaşılan. Aşağı sıralarda olsaydı simülasyona verecektim. Duran top kafalardan sekiyor. Dışarı. Korner atışı. Ocampos topun gerisinde ortasını yaptı. Kafa vuruşu geldi. Karambol. Ocampos'ta tekrar Keita vurdu dışarı. Defanstan pasla çıkıyoruz. Bakalım ne olacak. Hadi bakalım. Şimdi Bilal verdi pasını. Hadi Lumbo. Şimdi pasını verdi Carmono. Ceza sahası içi. Senin vereceğin pası. Lan gittin kaleye şut çekme. Pas ver. İlk yarı tabii ki de gördüğünüz üzere sıfır sıfırlık bir skorla devre arasına gidiyoruz. Aslan dediğini diyerekten ikinci yarıya başlayalım. Ee, daha çok çabalayın beyler mi diyeyim, ne diyeyim, konsantrasyon kaybetmeyin diyeyim bakalım bir. Ee, başarabilirsiniz çocuklar, yemiyor gibi. Kopete uzun bir top Mir'e doğru. Mir ceza sahasına içeri pasını verdi. Çok güzel pas veriyorsun Mir. Top hala oyunda, yani oyun devam ediyor. Ben onları şey yaptım, pause yaptım ve gol geldi. Pas karışımı bir şey oldu orada. Kendi kalesine attı.
Nasıl oldu öyle? Kamara. Bakın o top oradan gitti geldi bu tarafa, sonrasında geri yine döndü. Ben onlar pause yaptım çünkü bir atak çocuk olmayacak dedim. Ha, no, Nori'ye çarpıyor galiba top orada ayağından. Tekrar bu adam direğin içinden geçti lan. Korner atışı Ocampos Mir attı. Biz bunu sayma hadi. Hadi sayma. Hadi. Adam kafayla golünü atıyor kornerden. Rafa Mir. Mir açılmaya başladı. Bakalım Mir, ama bir şey diyeyim mi? Victor bozulmazsa Victor e, Mir formayı ondan alma şansı yok. Çünkü aralarında bayağı bir sıkıla farkı var. Taç atışı rakip takım kullandı ama taç atışı bize geldi. Bilal Mir vurdu. Mir vurdu, iki oldu. Ama ne inceliyorsun kardeş? Sen de her yerin yerin pozisyonu inceliyorsun ya. Aa, golmüş, tamam güzel. Evet, sevin, sevinmemiz boşa gitmedi. Burada indirdi Bilal. Bilal çok iyi pas attı ama offside olmaz olasılığı yokmuş yani. Niye inceliyorsunuz ki? Ben de diyorum offside saysanız yazık olacaktı gole yani. Çünkü bayağı bir offside olmayacak durumdaydı. Şimdi atak rakip takım adına derken biz aldık. Bir anda açılmaya başladık ha. İlk başlarda atak yapamazken bizim takım golü bulduktan sonra açıldı. Bilal, hadi Bilal yaz bunu be Bilal. Korner, Ocampos bakalım ne yapacak. Ortasını yaptı. Mir kafayı vuramadı. Lombo, Ocampos'a, Ocampos dışarı. Gördüğünüz üzere dört oyuncu birden değiştiriyorum. Bakalım bu oyuncu değişikliği sıkıntı çıkarmaz. Bilal bir sefer oynamaya devam. Mir'i çıkarmayacağım. Mir çok iyi. Aslında şey de çok iyiydi. Ocampos da iyi ama Ocampos yorgun. Takımla konuşma yap. Ee, çıkın ve fark yaratın diyeyim. Kimse de kale almadı. Aslında Marco'yu da alabilirdik defansa. Neyse. Duran top. Gudeş. Topun arkasında. Hadi bakalım Gudeş. Kaleye denedi. O bir sefer direğe takıldı. Bir sefer diyorum Ocampos atmıştı aslında. Top bizde, atak şansı Bilal. Bilal bakalım ne yapacak. Fontan soldan bakalım verdi pasını. Top kaybı oldu. Rakip takım atağa geçecek derken Mir Lombo. Mir'e bak sen. Mir pas verdi. dört sıfır oldu. Atletico yani olması gereken buydu zaten. Atletico iyi yukarılara çıkmıştı. Yani çok iyi bir sezon geçiriyordu ama bizi bizle tanışana kadar tabii. Victor'umuz olsaydı belki Barcelona karşısında farklı olabilirdi ama Mars, yani Barcelona karşısında iyi bir forvetimiz olmamasının sebebi sonucu etkilemedi sonuç olarak. Yani belki iyi bir, yani Victor'umuz olsaydı belki Barcelona'yı yenebilirdik ama Real Madrid bayağı bizi zorlayacak gibi. Eğer sekizde sekiz yaptılar adamlar. Maçın adamı Rafa Mir oluyor tabii ki de. Ee, ve postada da izleme. İyi bir aferin, çok memnunum diyelim biraz yani asistan dediğine. Gerçi çok kazanmasak iyiydi. Hadi bakalım. Ee, büyük ihtimal bir sonraki maça yetişecek ama Sevilla şey Real Madrid biraz bizi korkutmuyor değil yani. Adamlar seri bir galibiyet alması sonucu e, biraz sıkıntı olacak gibi.
Ve rakip tek-, teknik direktörü de şöyle yazılarını ufaktan göstereyim, okumak isteyen olursa diyerekten demin de gösterdim biraz. Ee, benim hakkımda Kavi iki kere konuşuldu. Ee, basın toplantısına hızlı bir şekilde bir katılalım. Şu şekilde olumlu bir şekilde. Ee, bazı şeylere dikkat etsek iyi olur. Çünkü basın toplantısı sonuçlarında şöyle gelirse, e, gelirse tabii. E, bu arada Avrupa maçına doğru gidiyoruz. Ha geldi zaten, hızlı geçtim. E, gördüğünüz gibi oyuncu hakkında konuşma geldi. Bu arada Gök, e, Victor sahalara geri dönse de bu maçta ilk on bire almayacağım. Çünkü Mir formunda. Bakalım neler olacak. Viking deplasmanına gidiyoruz ve maçı simüle edelim. Aslında biraz yedeklere yönelebilirdik ama bakalım Viking karşısında bir yedi sekiz otuz bir cenabet bir sıralama üç bir. Evet <laughs> bak tersten otuz bir oldu. <laughs> Ay, maçın adamı defanstaki oyuncumuz oluyor. Tangoy maçın adamı oluyor. Tabii Mir oyuna girdi mi? Mir oyuna girdiyse iyi. Kaçıncı dakikada girmiş bu adam? yetmiş sekizde. İyi çünkü oynaması lazımdı e, kondisyon şeyi için. Basel. Basel buralarda Beşiktaş da kazanmış. Maçın özetini bir izleyelim. Bakalım nasıl goller olmuş. E, çünkü Bilal gol atmış. Bilal'in golünü bir görelim. Burada hızlı bir şekilde gelmişler. Mir ortasını kaldırmış. Lumbo orada direğe vurarak. Lumbo zaten standart. Direklere vurmadan gol atamıyor galiba. Orta gelmiş. Mir burada kafayla atmış. Mir mi attı orada? Bilal mi attı? Ha, burada bir dakika. O kampus. Bilal. O adam yerden gelen topa kafa atıyor. Onlar da üç bire getiren golü Tripic burada böyle atmış. Ve üç bir kazanıyoruz. Önemli olan üç puandır diyoruz. Bir dakika, golleri ne iki defa izleyelim. Aha, mouse'umu götüremedim bir an. Evet, şimdi genel bakışa gelecek olsak beşinci sıradayız. Yani şu e, Basel var burada. Eski takımımız. Basel bizi karşılaştığımızda tanıyacak mı bilmiyorum. Bakalım. Deplasmanda iki on. Bakalım bu sefer neler olacak. Şimdi basın maç toplantılarını hızlı bir şekilde yapınca kötü bir sonuç oluyor yani. Ya rakibe ben niye bu, bunu diyeyim? Bu maçta yani koparmak istiyorsak varımız yoğumuz ortaya. Yani çok kaliteli bir kadroları var. Ne demek ya? Hiç ya. Evet, ilk on birlerimiz hazır. Victor şey Victor sahalara dönüyor. Mir tam form yakalamışken Victor sahalara dönecek. yetmiş beş dakika öneriliyor burada kondisyonda. Bakalım yetmiş beş dakikada neler yapabileceğiz? Takımı bildir diyelim. Maça doğru gidelim. Şimdi asistan dediğini demeden önce yumruk sıkamıyoruz. Jest yok o zaman. Asistan dediğini diyelim. Ee, herkes motive oldu. Sadece birkaç kişi hariç. Şimdi olumlu bir şekilde bunu diyelim. Hadi bakalım. Başlama vuruşu kadrolar ekranlara geliyordu tam. Ee, onu da hızlı bir şekilde geçmiş olduk. Evet, başlayabilirsin çocuklar dedim. Hemen rakip takım hızlı bir şekilde başladılar. Bakalım bu fırsatı değerlendirebilecekler mi? Butkes'i mi gördüm? Aha, değerlendirdiler. Reyner'la golü buluyorlar. Dakika bir ya. Bir dakikada gol yedik. Busquets hala futbol bırakmamış mı ya? Oğlum bu Busquets'in ne iş var burada?
Bu Busquets'e tıklamıyor muyum? Sanki bu Busquets farklısı gibi geldi. Neyse gol yedik dakika birde ya. Böyle bir şey olabilir mi? Tam durduracağım. Atak devam ediyor. Ee, <laughs> bir sefer biz kaçırdık. Adamlar at. Aa, bir tane varmış. Lumbo. Hadi bakalım. Lumbo ortayı yaptı. Hadi bakalım Ocampos. Bu çakma Busquets'miş. Ama Barcelona'dan çıkmış zamanında B takımından falan oynamış. Ama A takımda pek forma şansı bulmamış galiba. Genel bakışa bakacak olursanız yirmi sekiz yaşında. Duran top kaleye doğru ve dışarı. İlk yarı bir sıfır mağlubiyetle kapatıyoruz. Dakika üçte yemişiz. bir sayalım ben onu. Ve takım sahada yok resmen. Ve yumruğu sıkıyoruz. Ve herkesin motive bir şekilde ikinci yarıya başlıyoruz. Forvetimiz sahaya dönse de takım sahada yok resmen ya. Takım o kadar hazırladık ama yani bilmiyorum bu maçta niye yok. Lombo ceza sahası, Lombo attı işte bu be. İkinci yarı hızlı bir şekilde golü buluyoruz. Lombo'la beraberlik geliyor ikinci yarı. Ee, başlar başlamaz iki dakikada mı üç dakikada mı gol açtık. Attık yani. Güzel oldu. Burada Lombo araya girdi. Reiner'den topu söktü aldı. Ve burada Lombo çekti şutunu. Kaleci uzanamadı. Real Madrid Atletico Madrid karşısında bir sıfır önde. Real Madrid dokuzda dokuz yapmıştı. onda on gidiyor galiba. Ha, dokuzda dokuz gözüküyor hala. Niye onda on gözükmüyor? Ee, garip. Duran top. Hadi bakalım. Orta. Aa, bizim adımıza değilmiş gerçi ya. Beyazla formaları karıştırdım ve penaltı oldu orada sanırsam. Ee, başarabil konsantrasyonu kaybetmeyin diyeyim yani. Penaltı yok, iyi bari. Penaltı olsaydı hap yutturduk. beş oyuncu değişikliği birden yapıyorum. Mir sahalara geri dönecek yetmiş birinci dakika. Ee, Victor bugün, yani bugün bir takımla bir cenabetlik var resmen. Ee, Ocampos yok. Victor zaten yok. Bilal desen o bilene bir garip. Takım resmen oynamıyor. Çıkın bitirin şu işi dedim. üç kişi motive. Biri sakin, biri gergin. Gergin olan zaten biz sataştık onunla. Ondan dolayı gergin. Ee, hadi bakalım. Duran top Lumbo ortasını yaptı. Kafayla gol geldi. İşte bu be. yetmiş beşte iki bir. Ucu ucuna kazanacağız galiba bu maçı. Bakalım ne olacak. Lombo ortasını yaptı. Burada kafayla golü buluyoruz. Ağzını kırayım. Oyuncu değişikliği hakkımız yok ve Mir sakatlandı. Dakika yetmiş yedi. Bu hiç iyi olmadı. Bu hiç iyi olmadı çünkü değişiklik hakkımız yok yani. Mir oynamayacak. on kişi kalacağız. Lan ilk defa bir, bir kere beş oyuncu değişikliği hakkını kullandım. Onda da Mir sakatlandı ya. Böyle bir şey olamaz ya. O zaman takımı hücum ağırlıktan dengeliye çekelim. Ee, topu kısa vadeli full zaman geçirme oynayalım. Ee, artık duran top kazanan. Bilmiyorum ne yapacağız. Ortalık karıştı. Ee, kaleci oyunu orta saha yuvarla. Hadi rakip bir dakika beklere yuvarlasın. Ee, ya da kanatlara yuvarlasın. Beklere yuvarlasın ya da ya.
Şimdi defans hattını geri çekersek büyük ihtimal sıkıntı yok gibi. Tamam. Daha sık, daha sık geriye yaslan. Daha sık geriye yaslan. Rakip merkezde zorla. Rakibi, rakibi orta yapmasına izin verme. Rakibin orta yapmasına izin verme diyelim. Vallahi böyle tüm tuşlara basıyorum. Ee, on kişi kaldık diye tüm tuşlara basıyorum. Bakalım neler olacak. Rakip takımı kontra atak geldi. Hadi bakalım. Kesersek çok iyi olacak. Kestik. Korner. Yani bir gol yemedik ama şu anlık bakalım kornerde ne olacak. Şimdi korner ters açıdan oldu. Değişti. Aa, defans mı çıkardı orada? Bir şeyler oldu ha. Az kalsın gol yiyorduk. doksanıncı dakika artı beşe doğru giriyoruz. E, kıl payı bir galibiyet mi geliyor? Kalecimiz uza- uzaklara doğru vurdu. Rakip takıma vermiş resmen ya. Niye ben öyle bir şey yaptın ki? Hadi bakalım. Topu aldık. Güzel. Şov aldı gidiyor. Şov. Şov. Lumbo. Hadi bakalım. Yapma Kamona. Yapma Kamona. Ağzını kırdım. Niye pas veriyorsun öyle ya? Al al ağzını kırayım. Ne, bir şey, ne oldu lan? <laughs> Gol yemedik. Şansa bal, bala gidiyoruz yani. Bala e, Toto'ya gidiyorduk. Hazır. Mir'in sakatlanması. Bakın on kişi oynadık ya. Böyle bir şey olamaz. Bir tam beşinci oyunu değişikliğini yapmayacağım ya. İyi bir galibiyet almadınız aslında ama neyse ben öyle şey yapayım, sizi bir pop offlayayım yani kazandığınız sonuçta. Ee, şimdi olumlu bir şekilde de konuşmamızı yapalım. onda on yapıyor Real Madrid anladığım kadarıyla. Bir bakalım bir. Aynen onda on yapıyor. Adamlar penaltıdan maçı kazanıyor. Jude Bellingham'la. Az önce o takım bana verecek. Neyse adamlar zaten e, galibiyetlerle gidiyorlar. Sevilla mağlup duruma düştü. Maçta gülen taraf oldu. Ulan dakika üçte gol yiyorsun. Fizyoterapiste gönderelim. Mir üç, üç hafta sağlığına uzak kalacak. Tam adam e, formu yakaladı derken adam bir anda kim vurduya gitti. Bu arada var muhabbetleri falan konuşuluyor. Yani cidden bu maçta çok kötü olduğumuz maçta puan çıkarabilmek çok iyi oldu yani. Adamlar üçüncü dakikada gol bulup moralliyken bir anda maçı almamız müthiş oldu. Yani gol de kaçırdılar. Yani son dakikada iki ikiye getirebilirlerdi. Fırsatı değerlendiremedi. Şimdi fikstüre bakacak olursak şöyle Villarreal maçında bölümü noktalayalım. Son maçımız olsun. Zaten kaydımız yirmi bir dakika olmuş pause yapa yapa. Ee, tabii bu girişte belki bir, kıs-, bir dakikalık falan kısmını kesebilirim. Hadi bakalım. Geçen videoda dediğim oyuncu buydu. Alexander Mitrovic, gördüğünüz gibi on altı yirmi üç milyon arası alınabilecek bir oyuncu ama Alexander Mitrovic tabi orada kazandığı paraya bakın, üç milyon deli para kazanıyor. Bunu e, İngiltere'de bilene vermez yani. Bu oyuncu otuz üç yaşında bir de e, gerçi otuz üç yaşındaymış ama iyi bir forvet olarak getirtecektim Victor gibi.
Beklenen an geldi. Villarreal karşısında iki yirmi orandayız. Bakalım ne olacak. Bu arada Villarreal bir zamanlar bizim teklifimizi mi reddetti? Bir şeyler oldu o da. Bakalım Villarreal karşısında ee, bir geçmiş hatırlanacak mı? Hadi bakalım. Şimdi şu şekilde hmm, hadi bakalım. Victor hakkında konuşmuşuz. Evet, gördüğünüz gibi ilk on birimiz hazır. Bakalım neler olacak. Ee, ve takıma bakıyorum şöyle. Herkes yerli yerinde. Ee, Mir yok sahalarda. Victor sahalarda ama hala tam hazır değil. Umarım bu maçta bizi güldürür. Hadi bakalım takımı bildir diyelim. Şöyle maça doğru gidelim. Şimdi hadi bakalım dostum. Bir ilerle soyunma odası. Şimdi çıkın ve fark yaratın. Hadi bakalım. Taraftar olumlu. Hadi bakalım. İlk on birler ekranlara geliyor, gördüğünüz gibi rakip takımlar bizde aynı şekilde. Esposito bir yerden çok tanıdık geldi. Ama geç Esposito bir de forvet vardı. Sherlock bu kesin zaten tanıdık. Alexander Sherlock Türkiye'ye gelmişti. Ee, hadi bakalım. Başarabilirsiniz çocuklar diyorum. Korner, Lumbo ortasını yaptı. Kafa geldi. Kopato, Iñaki Peña. Bu da zaten tanıdık. Adamlar kiralamış bilmiyorum. Hafif sakatlığı var bu arada. Ya da satın almış da olabilir. Şimdi kafalardan sekiyor. Hala atak şansı devam ediyor. Bizde top güzel. Hadi bakalım Lumbo. Orta sahaya döndü. Hızlı bir paslaşma ama Bilal'e gelmiyor. Şimdi tekrar atak şansı Lumbo. Bu arada atak devam ediyordu ama çok orta sahada top döndü. Ocampos vurdu ve gol. Ocampos. Yani top döndü dolaştı yine gol oldu. Atak bitmedi ama ben bir dur kalk pause yaptım da. Burada Lumbo sıyrıldı. Pasını verdi. Shaw burada güzel pas vermemiş. Bilal vermiş Ocampos'a. Ocampos burada çaprazdan. Iñaki Peña topa uzanamıyor. Yetişemiyor, dokunamıyor. Korner atışı. Ne korneri? Taç pardon. İçeri kafalardan sekiyor. Iñaki Peña'da kalıyor. Bu arada pozisyon hala devam ediyor. Kalecinin verdiği pas bizde kaldı hala. Victor ceza sahası içi. Ocampos, Shaw, Kamor. Hadi be. İlk yarı bir sıfır önde. Soyunma odasına gidiyoruz. Hadi bakalım. Ee, hadi bakalım. Şu böyle devam gelecek. Bol şut çektik. Böyle devam diyeceğim. Aslan dediğini demeyeceğim. Aslan dediğini demeden ikinci yarıya başlıyoruz. Konsantrasyonunuzu kaybetmeyin beyler. Hadi bakalım Keita. Şimdi Bilal, Lumbo. Hadi bakalım. Sağ kanata, sol kanat pardon. Par, pe, hadi bakalım. Tam o da Ocampos, Show. Hadi be Victor. Uzun zaman sonra sahalara geri döndü ama inceleme var. Hocam ver şu golü, bitsin şu iş burada. Evet. Pedrosa burada pasını verdi. Çizgide Ocampos. Çizginin üzerinde gitmiş. Ocampos Shaw veriyor. Show'da. Victor'a, Victor'da burada bir offside şüphesi oldu ama fark ikiye çıktı. Villarreal bugün sahada yok gibi. Gördüğünüz gibi bir şutu var. O da kaleyi tutmuş. O da gözüken bir şut değildi. on ikiye beş X G olarak çok öndeyiz. Yani aşırı gömüyoruz rakibi. Süpersiniz diyeceğim.
Aa, Esposito kaleyi denedi. Kalecimiz tam pause yapmıştım ki o an şey oldu. Korner kazandılar şimdi Angel. Angel Gomez. Angel Gomez paslaşarak verdi. Alex'e şu an kontratak çıkabilirdik. Pedro'dan önce gitseydik. Simon ve orada offside yakalandı. Duran top Angel ortasını yaptı. Şimdi Victor topu aldı. Uzun bir top Lumbo'ya doğru. Lumbo yetmiş yedinci dakika. Lumbo yorgun. E, oyunu bir durduralım. Bu sefer beşinci oyuncuyu değiştirmeyeceğim. Takım konuşması yapalım. Hadi çocuklar diyelim. Fontaine mutlu gözüküyor. Şu kaygısız Lodi zaten aramız bozuk. Adam de değil de şu adamla da biraz bozulur gibi oldu. E, hocam ben iki on bir yazmışsınız ama iki on bir almıyorsunuz diyerekten laf etti. Ya nasıl alayım, senden iyi oyuncular var. Yani sağ alayım desem sağda adam iyi, sol alayım desem solda adam iyi beklerdi yani. Hadi bakalım atak şansı. Kamona. Kamona pasını verdi. Bilal top kaybediyor ama Pedrosa'ya geldi bir an. Oo, Victor attı. Victor top takip, e, gol geldi. Burada hadi bakalım pozisyon gelsin. Carmona burada verdi. Bilal dokundu ama bir hata oldu. Defans da uzaklaştırmak istesen Pedrosa'ya attı. Pedrosa direkte patladı. Sonrasında Victor takipçiliğine topu ağlarla buluşturuyor. üç sıfır oldu. E, değişikliği onayla dostum. Hadi bakalım. Süpersiniz diyelim. Süpersiniz de gidiyoruz ha. Villarreal ligde dördüncü ve bugün sahalarda yoktu resmen. Ve dördüncü sıradaki rakibi de yeniyoruz. Genelde yukarıdaki rakipleri yeniyoruz da aşağılarda sıkıntı yaşıyoruz. Maçın adamı Lucas Ocampos oluyor. Yani e, Victor bir gol daha atsaydı e, belki maçın adamı olabilirdi. Çok memnunum diyelim. Yani üç sıfır aldık. Rakip oynamadı. Oynamadığımız maçta galibiyeti zorluğuna çıkarmıştık. Oynadığımız maçta da orta derecede rakip oynamadı bu seferde. Bizimkiler de fazla asılmadı. Real Madrid'in bir maç eksiği var. Bakalım eksik maçta neler yani kazanabilecekler mi onu da görelim. Hatta rakip takımın teknik direktöründen böyle bir konuşma geldi. Şöyle e, Zito on on iki gün sahalardan uzak kalacakmış. Fanton'da bir konuşma var. Soruşturalım. Ondan sonra e, umarım tecrüben falan falan bir şeyler dedik. Fanton bizim has oyunculardan biri mi? Şöyle bir bakmak istiyorum geçmişe. yedi maç for, fırsat bulmuşsun. Sen neyin nesisin? Rotasyon değil de hamle oyuncusu. Oyunu sonradan girerek hamle oyuncusu yapalım seni. Yani forma süresini birçok oyuncunun değiştirip geleceğim ya. Böyle olmayacak. Şimdi başka kim var? Sana ne demişiz? Rotasyon. Sana da hamle oyuncusu diyelim. Yani laf ederseniz edin bu saatten sonra. Fotoni yedek oyuncu yapmıştım seni hamle oyuncusu olarak. Anlaşılan forma süresi. Aa, bir dakika bu değildi. Kimi de bana laf eden? Biri laf etti defanstan. Edenlere bir şey var. Mir. İlk on bir oyuncusu demişiz. Sana hamle oyuncusu ve rotasyon. Sen karışıksın. Sen ortaya karışıksın şu an. Sana, sana bir şey demeyelim. Evet, yavaştan bölümü burada noktalayayım. Real Madrid on birde on bir yaparak zirvede devam ediyor gördüğünüz üzere. yedi yedi tane golü var sadece. Zaragoza, Elche, Valencia, Valen, Almeria'dan gol yemiş. otuz üç tane de gol atmışlar gördüğünüz üzere. Bisseck Bizsek gördüğünüz gibi altı tane gol yemişiz. otuz bir tane gol atmışız kardeş. Bir altmış bir, bir otuz bir. Benim e, başıma bunlar bir garip geliyor. E, yani birler bir yerde beni buluyor tabii gerçi de. E, namağlup bir şekilde devam eden üç takım var gördüğünüz üzere. Barcelona, Real Ma-, şey, Real Madrid aynen, Sevilla. Üçümüz devam ediyoruz. Galibiyet e, hiç İspanya hiç berabere kalmamış. Galibiyet alamayan e, yok başka ama Real Madrid tarih yazıyor. Tarih yazıyor demeyelim de Real Madrid'in olduğu durumlar bu zaten. Neyse bir videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bir sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.